Hepinize merhaba arkadaş.
Abi bir sürü balık avladım arada.
Evet, Taha yine konuşmaya girdi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ikinci bölümde beraberiz. Minecraft oynuyoruz. Madende kalmıştık biliyorsunuz. Zaten siz bir iki olarak izliyorsunuz ama bu video zaten hep beraber çekildiği için sadece oralarda bir giriş ekleyip kapatıp açıyorum gibi bir şeyler oluyor. Her neyse, bu bilgiyi de paylaştığıma göre madende kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki su altında bir maden bulmuştuk. Öyle devam ediyoruz.
Çok boş bir bilgiydi.
<laughs> Şimdi ee, sen neredesin la?
Oğlum gel ya, ben madene gidiyorum.
Oha. Oyuna parlayan ana şey eklemişler bu arada. Ee,
Oo, daha yeni mi görüyorsun abi?
yok canım sende.
Madenleri de yenilediler bu arada.
O tekstürü mü diyorsun?
Evet, ya o hani zümrüt elmas var ya, onları değiştirdiler herhalde. Evet değiştirdiler.
Demiri falan da değiştirdiler biliyor musun onu?
Evet işte. Ya abi bu kadar acemi olma ya, yeter.
Tamam, onu biliyorum. E onu buluyor, onu biliyordum zaten. Niye söyledin ki bir daha?
Selamünaleyküm. Elmaslar başarımı geldi abi.
Elmaslar başarımı geliyor Taha'ya. Elmaslar, para bizde, elmas bizde.
<laughs>
Evet, Taha elmasları kapıyor falan filan pişman.
Evet,
Bura nere la?
burası.
Ha?
Burası burası abi.
Ne burası işte?
Çok iyi abi buraya. Oğlum bak bu bloğu nedir? Aman ya ne öyle. Ama bloğuna benzettim de. Hani yanında çıkan var ya bir tane blok.
Hı.
Ona benzettim. Bu, o değilmiş. Elmas çıktı. Kim? Üç tane bende olsun.
Neyi?
Elmas.
Tamam.
Gel.
Kaç tane buldun la elmas?
Al işte. Altı.
Arkadaşlar video dışı Taha bir elmas bulma operasyonu yaptı. Tabi siz göremediniz o heyecanlanları ama.
Evet.
Tabi ben de göremedim zaten de işte. Buldu yani bir şekilde.
Evet. Burayı kazınca çıkıyor. Langıdı lang lang langıdı lang lang lang.
Böyle bir yer bulmuş kendine, burayı kazınca çıkıyor dedi. Bu arada ama birazcık kazım zorluğu e, kolaylaşmış gibi geldi bana çünkü elmas falan daha basit çıkmaya başladı.
Bir şey diyeceğim. Demir kazma değil, değil mi diyor ya. O bana niye gelmedi? Bende demir kazma var. Bakayım bir.
Bilmiyorum ki.
Nasılsa de ya elmasın elmas kazma yapacağım şimdi gerek yok.
Buradan bir şey çıkmıyor kalın.
Bu arada burası buradan bir sürü elmas çıkabilir. altı tane çıktı zaten. Servet aman servet olsaydı herhalde ona bayağı bir fazla olacaktı.
Nasıl lan?
Hani hani bir tane şey var ya.
Hmm.
Hani bir tane büyü var ya servet diye. Onunla kırsaydık bayağı fazla gelebilirdi.
Hmm.
Bilmiyorum kaçtın geleceğini de.
Hani oğlum çıkmıyor buradan.
Oğlum sen nasıl geldin buraya? Aa, hani çıkmıyordu lan?
Hani ne çıktı bakalım? Dur.
Demir çıktı.
Ha. E oğlum bu kadar şey demir mi kazdı amına?
Yani demir çıktı. Bir şey olmaz abi. Demirde de. Demirde bir demir yani.
E orası öyle tabii, şey diyemem. Kaç tane çıktı? <clears throat>
Bilmiyorum. Bende üç tane vardı değil mi? altı tane çıkmış.
Hmm.
Oğlum sen bakayım bir. <laughs> Niye geliyor?
Evet arkadaşlar, bir elmas bulma operasyonu daha başarıyla tamamlanıyor. Elmaslar bulunuyor. Oyunun ilk başında neler neler oluyor.
Yok mu arttıran?
Tam gaz devam ediyoruz kazmaya ama bakalım çıkacak mı?
Oğlum
Neler göreceğiz. Bu arada eksi on üçteyiz.
bir tane ses geliyor. Zombi sesi geldi.
Lapis çıkıyor bana da yarak varmış gibi. Evet. Evet, burası daha iyi galiba. Ben öyle kazmayı sevmiyorum.
Oğlum lapise iyi.
Şuradan devam edeyim. Şöyle kafasına.
Ee, ben
Hoş. Aman abi.
canavar avcısı.
Hop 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 hop. Şuradan gireyim. Şurada bir kapatayım kendimi, bir zırh operasyonu yapayım.
Abi!
Hı, hı.
Abi! Elmas zannettim de elmas değilmiş tamam. Sarmaşıkmış.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam.
Şimdi ha, bunları duman fırına atamıyoruz. Tabi atıyor muyuz da yoksa? Bakayım, atamıyoruz. Buradan yeni fırın yapmamız lazım.
Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin.
Şuradan fırın.
Bir dakika. Senin.
Şunun olmuyor mu? Oluyormuş lan, iyi.
Allah'tan bir sürü odun almışım yanıma ha.
Şöyle koydum. Böyle attım. Evet. Demirlerimiz bir pişe koysun. O sırada biz de savaşabiliyorsak savaşalım. Bakayım.
İstesem e, kazma alayım mı lan? Elmas kazma yapıyorum abi.
Ben yaptım zaten.
Tamam yaptım ben de.
Şşş.
Kılıç yapsam mı diyorum ben kılıç.
Şöyle çıktık.
Kılıç yapayım mı sence abi?
Yok yok gerek yok. Onu demirden.
Bence de ya.
Ananı sikeyim.
Güzel.
Çok fena vurdu. Belediyemiz sikti.
İki tane.
Şurada bir ışık gördüm. Buraya doğru bir yardırayım. Yardırıyorum. Evet, burada pek bir şey yok gibi.
Benim vallahi umurumda değil ha. Burada.
Höst. Amına koydumun götü. Siktir. Bu işte. Salla salla baba. Neredeydi bizim şeyler?
Abi ben bir tane daha çıkarırım ya. Ben bir tane daha bulacağım.
Çıkar lan bir.
Eminim.
Bir çıkar da görelim.
Tamam lan.
Bir çıkar da görelim lan.
Çıkarayım lan. Bekle çıkaracağım. Abi zaten fazla verdi oyuna. İki tane altı tane verdi. İki kere altı tane elmas verdi.
Nasıl iki kere altı tane verdi lan?
Hani şey var ya, az önce sana üç tane attım ya.
Ha.
Bende de üç tane vardı ya. Altı tane bulmuşum yani.
Ha. E. Tamam.
Üç tane vardı ya, altı tane daha toplamışım. Dokuz tane oldu. Ben
Tamam.
gene çıkacak abi altı tane.
Yine mi çıktı?
Yok lan çıkmaz. Çıkacak çıkacak.
Ha.
Çıkmadı da çıkacak.
Hadi hayırlısı. Nasip.
Hadi inşallah. Oo!
Bakalım.
Gel yanıma hemen gel. Işınlan.
Ne oldu?
Aa! Aa elmas buldum. Elmas buldum. Abi elmas buldum ya. İki tane iki tane.
İyi tamam. Hı.
Takımı çekme lan. Allah Allah.
Takım.
Takımı çekme lan. Böyle bir başarı mı vardır?
Ee, sen bilmezsin oğlum tabi. Hah.
Yapmadım ki. Kaç gündür Minecraft oynamıyorum.
Ben yıllardır oynamıyorum. Hadi oğlum ya. Ha oyun baga mı girdi yine? Anasını satayım. Ha tamam. Şimdi elmasları, demirleri aldım. Bir kafalık kaldı ya. Onu da yaptık mı tamamdır. Balım yanıyor, yandı.
Durma.
Bu ateş yanınca şuradan şey püskürüyor ha. Şöyle. Ha bak bak şöyle. Çılgın ya.
Ne yapayım?
Şurayı kırayım.
E abi ne yapayım?
Şunları bir yapayım. Şu ağaçları bir atayım. Şu madendeyim.
Sen neredesin? Madende değil misin?
Şimdi gereksizleri bir atalım. Ee, yünü salla, bunu salla.
Abi
Tamam.
hiç ara vermeden hemen seri seri devam ediyorum ben.
Ee, toprağı atabiliriz. Çürük eti atarız. Şunu alırız. Toprağı bir daha atıp fırın alırız. Tamam. Benim envanter doldu ya.
Benim de doldu abi. Vallahi var ya hani Kripter'in kayrak taşı var ya, ondan var bir sürü.
Ha.
Bir dakika lan, ben az önce ne buldum?
Şuradan şöyle bir ilerlersek. Okçu bizi vurmazsa evimizi görmeyiz ama okçu ne oluyor lan?
Ben şerefsiz. Okçuyu hiç sevmiyorum.
Değişik bir yıldırım sesi gibi bir ses geldi ama neden geldi bilmiyorum.
Aynen ya, onları atmış kapı.
Allah!
Aman ya. Onu Minecraft niye yaptıysa.
Öz!
Bir dakika.
Çıkabiliyor mu lan?
Hadi lütfen ya, hadi lütfen.
Toz! Amına koydum ne oldu? Tamamdır.
Neydi ya o?
Buradan devam edelim. Şurada bir demir gördüm. Hop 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 hop. Evet.
Ben hiç canavarlara saldırmadım. Gördüğünüz gibi. Ne? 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 Ya şansıma var ya. Şansıma her şey çıkıyor ya.
Yok ya maşallah, ne çıktı lan?
Ana. Oğlum hayır. Şey geldi hani böyle raylı bir şey vardı ya köylülerin yaptığı gemi.
Hmm.
Ondan geldi. Hadi be gel be yanıma. Işınlanarak.
Dur bekle.
Rayları alayım mı sence? Rayları.
Bekle geleceğim.
Her yeri kapatacağım bu arada. Şu lavı da kapatalım.
Şuradan bir inmemiz yok muydu? Şuralara bir bakayım. Şuradan bir suya atlayalım. Allah bismillah ya atladık. Ne zırhımız var zaten. Evet, gördüğünüz gibi şu mağaralarda yine su olayı burada başlıyor. Bunu yeni yapmışlar Minecraft'ta ama neden böyle bir şey var bilmiyorum. Pek hoşuma gitmedi benim ya. Ama mesela böyle geliyorsun. Atraksiyonu var biraz ama çok bir şey yok yani.
Aha.
Çok popülasyonu. Allah! Sıkışa, sıkışıyorduk neredeyse. Burada bir çıkış yolumuz yok.
Örümcek ağları çıktı buradan. Bu biraz verimsiz galiba abi. Hayır, hayır ya. Zehirli var lan. Hani, gel lan sen mi?
Ha bir de şuralar kendine çekiyor biliyorsunuz şöyle.
A- ad- adam mı oldum zehirli olup?
Diye.
Ha?
Efekti güzel yapmışlar. Balım canım ciğerim yanım sana. Allah lava atlaya yazdık.
Ben, sen şimdi bırak efekti mefekti ya.
Ha?
Sen bırak efekti mefekti. Ben burada ray buldum. İçinden patlayan me- e, aman parlayan meyveler çıktı.
Öst.
Altın elma alırım abi. Alırım bir daha.
Rop rop. Bu ne?
Altın falan çıkıyor. Altına gerek yok. Bu meyveler yeniliyordur kesin, alalım bunları değil mi?
Hop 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 hop. Şöyle zıplayalım. Şöyle hoplayalım.
Tamam.
Şöyle geçelim. Bulamadık. Şey şöyle gidelim.
Tam verimsiz bir... Oğlum. <laughs> Bir an dedim ne oluyor?
Hop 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 hop.
Koş koş koş.
Evet, yine bir yıldırım sesi geldi. Bu oyunda var bir şey de anlamadım. Arabaya baktın mı lan?
Bana... Ha?
Arabaya baktın mı?
Arabaya mı?
Ha.
Evet, hayır.
Niye?
Ne arabası?
Ray, ray. <clears throat>
Ha, ona baktım. İçinden pat parlayan mermi hiç.
Bir zombi sesi geliyor, onun şimdi anasını avradını gelmiş.
Ben Spawner buldum. Spawner. Galiba bir yerde bulmuştum.
Şurada ne var abi?
Aa, Creeper. Pis Creeper. Yallah lobi lan.
Şurada ne var baba? Şurada ne var baba? Hop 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 hop. Şunları toplayalım, şunları toplayalım, toplayalım.
Abiniz pro. Ya hadi boş yapmayın.
Ha, spawner gördüm lan.
İşte o biraz iyi aslında, şey kasabiliriz ama.
Şöyle Allah.
Ya ben var ya açlığa falan baktım artık, o kadar konsantrasyon oldu.
Ne oluyor, ne oluyor?
Abi ben açlığa bile bakmadım artık ha. Oy, elmas gene çıktı lan. Abi var ya bak, bu orman elması böyle yeter artık. Abime verin lan ben.
Adam elması buluyor beyler. Bayanlar. <laughs> Ömür boyu. Ha, şurada buna bakmış mıydım?
Hangi ayda?
Bakmıştık.
Oradaki altınları almayacağım. Oy, gene çıktı.
Bakayım dur.
Gene çıktı lan. Gene çıktı.
Dur bakalım nerede?
Burada çıktı. Bir tane çıktı buradan ama.
Ya oğlum hemen niye kazdın? Bakacaktık ona.
Neyle bakacaksın abi?
Demek ki elmas bulmayı kolaylaştırmışlar ya.
Yeter mi? Ne alaka oğlum?
<laughs> Bence öyle.
Burası, burası köylülerin.
Ee,
Burası köylüler diyor ama köylüler hiç elmas bile almamışlar burada. Ne böyle?
mantıklı bir soruydu. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarıma.
Hakikaten evet. Boş yapma creeper.
Allah. Hop Allah.
Ya yeter ya. Bıktım buraydan yeter. Ray falan,
Bak hala peşimden geliyor. Bak hop ananın ağzı.
Raya falan bakamayacağım artık yeter. Zehirli örümceğe dikkat et. Zehirlersen yoksa.
Zehirlemediler de. Evet. Bir diamond da ben buldum. Hadi hayırlı olsun.
Kaç tane kaç tane kaç tane?
Bir. Bir tane.
<laughs> Aga be.
Olsun.
İyi lan, ben sana atarım, on bir tane var.
Vay be.
Ametist bulmamız lazım.
Niye?
Ametist bulup ametist de toplamamız. Bu arada ametist çıkmadı bana ha.
Ben şöyle zıplarsam.
Kahvemi içeyim de şöyle.
Şuradan da zıplarsam. Burayı beğenmedim ya, ben çık çıkacağım. Şöyle rayları Allah'a emanet topladıktan sonra.
Raylarımı topladım. Ne yapacağız oğlum onları?
Burada mıydı o ipneler ya?
Lan su açıldı burada.
Ne açıldı?
Su geldi bana. Aha.
Ben çıkıyor burada ya.
Nerede? Benim yanıma ışınlansın. Benim yanıma ışınlansın. Bir yere ışınlandı.
Bakalım. Ha iyi, burası güzel.
Ha, zombi geliyor, zombi geldi. Zombi geldi. Allah ilk canavar öldürme algısı. Ee,
Bunları güzelce stoklayalım. Evet arkadaşlar, videonun da ay sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.